Bu neden korumak için bizi? Bütün gün bekledin mi sen şimdi ben geleceğim diye?
Okula da gitmedi, kahvaltı da etmedi Ali.
Eyvah, Ne olmak istiyorsun ileride?
Ya heyecandan. Vali.
Vali. Süper. Tam da vali tipi var. Önce seni bir kaymakam yapalım 22 yaşında. Birkaç sene kaymakamlık yaptıktan sonra seni Manisa'ya vali yapacağım. Ama dua etmen lazım partimiz iktidarda olursa. Tayyip Bey olursa seni vali yapmayabilir. Daha doğrusu kaymakamlık sınavında helaller. İnşallah iktidar değişecek. Bundan sonra kim hak ediyorsa o.
İnşallah.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş seller gibiyim, yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım.
Bravo. Alnından öpeyim.
Bir de bunları siz ve Ekrem Başkan'a göndermenizi rica ediyorum.
Aferin Zeynep. Bakayım, ay, Böyle öper bunu görünce Ekrem Başkan.
Ay.
Vallahi dayanamaz.
İnşallah, inşallah.
Bu kalp
O kalbi kime yaptın?
Ekrem.
sana ve Efe.
<laughs> Buraya bu kimin eli?
Benim elim bak.
Ay çok güzelmiş. Bu kalpler.
Parmağımla.
Baban nerede?
510'da.
Gel abi gel. Merhaba.
İyisiniz inşallah.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Ben sizi çok seviyorum.
Sağ ol.
Çalışmalarınızda başarılar.
Sağ ol. Çok sağ ol. Eksik olma.
Sağ olun. Ben Atatürkçüyüm ya.
Sağ ol. Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Görüşürüz.